Partikül Matematik kanalından herkese selamlar. Ben Melih Hocanız. Bu videoda sizlerle şu 2 haftalık tatil sürecimizi nasıl daha iyi değerlendirebiliriz? 8. sınıfa yönelik bu süreçte neler yapabiliriz? Biraz bunlar hakkında konuşacağız. 7. sınıflar için hazırlayacağımız diğer içeriklerimizi de kaçırmak istemiyorsanız şimdiden abone olmayı unutmayın. 8. sınıfa çok erken bir şekilde kamp videolarımızla başlayacağız. Özellikle de çok zorlandığımız o matematiği temelden çok sıkı bir şekilde çalışıp halledeceğiz. Bu videoları da kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenerek de bizlere destekte bulunabilirsiniz. Artık hazırsak başlayalım. Evet, şimdi bildiğiniz gibi tatil süreci normalde bir ara tatilimiz vardı. Nisan ayında bir haftalıktı o. O süreç erkene çekildi. Onun üstüne de maalesef biliyorsunuz ki yine virüs salgını sebebiyle onun da üstüne bir hafta daha eklendi ve toplamda 2 hafta gibi muazzam uzun bir tatil süreci karşımıza gelmiş oldu. Ve maalesef ki yine bu sürecin uzama ihtimali de söz konusu olabilir. Dolayısıyla biz bu tatilde evet ikinci haftası biraz evde öğrenme şeklinde geçecek. Yani uzaktan eğitim şeklinde bir planlama, programlama şeklinde geçecek. Ama sonuçta evde olduğumuz için yine de uzun bir süreç. Dolayısıyla iyi değerlendirmek, doğru değerlendirmek adına bazı adımlar atmamız gerekiyor diye düşündük ve bu videoyu sizler için hazırlamak istedik. Şimdi öncelikle tabii ki de olması gereken ara tatil öne çekildiği için bu ara tatilin hakkını vermemiz lazım. Yani çok güzel bir dinlenmeniz gerekiyor. İyi değerlendirmekten kastım, lütfen bu sürecin bir tatil olduğunu düşünmeyin. Aslında bir tedbir süreci bu. Dolayısıyla da işte tatil oldu, ailemle hemen AVM'ye koşayım, dışarı koşayım, arkadaşlarla bir yerlere gidelim, sinemaya gidelim vesaire. Sakın böyle bir plan yapmayın. Çünkü dersleri mersleri boş verin. Her şeyi geçtik. Sağlığımız bizim için muazzam önemli. Hem sizin hem de ailenizin sağlığı önemli. Dolayısıyla her ne kadar kendi sorumluluğunuz olsa da aslında aileniz için de bir nevi sorumluluğunuz var. Onlar bu işin yeterince bilincinde olmuyor olabilirler ama siz onları sürekli uyaracaksınız. Her eve gelen anne babanız artık kim geldiyse ve hemen banyoya doğru ittireceksiniz. Ellerini yüzlerini kesinlikle yıkamalarını, kesinlikle üst baş değiştirmelerini isteyeceksiniz. Çünkü maalesef olağanüstü bir dönemdeyiz ve olağanüstü tedbirler almak zorundayız ve olağanüstü davranışlarımız olmak zorunda. Dolayısıyla bu süreci bu şekilde önce sağlığımızı düşünerek geçireceğiz. Bu birinci uyarımızdı. İkinci olarak tabii ki de bu bir tatil süreci, dinleneceğiz. Kesinlikle kendinize bol bol zaman ayırın. Yani bir gün biliyorsunuz 24 saat. Bunun 8 saatini uykuya ayırıyoruz bir. Ne daha az ne de daha çok uyumanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü de belki biliyorsunuzdur, sağlıklı bir insan için yeterli uykunun 7-8 arası olduğunu açıkladılar. Bu çocuklar için, yani sizler için tabii ki de 8 saat idealdir. Dolayısıyla çok böyle 10 saat 12 saat uyudum Cümlelerini duymayalım. Vücudumuza bu kötülüğü yapmayalım. Çok da fazla uyumanın bir anlamı yok. Evet, bir gün 24 saatin 8 saatini uykuya ayırdık. Peki geri kalan 16 saati ne yapacağız? 10-12 saatini tamamen kendinize ayırabilirsiniz. Yani bu süreçte ne yapabilirsiniz? Mesela dizi, film izleyebilirsiniz. Kitap okuyabilirsiniz ki şiddetle tavsiye ediyorum. Bu tatil sürecinde bence en azından 3 kitabı bitirmeniz gerekir. 3-4 kitap hatta. Evdeki aktivitelerimizi verimli ve bize değer katacak şekilde düzenleyelim. Dolayısıyla bu sürecin aslında kötü bir süreç de olsa krizi fırsata çevirelim ve faydasını görelim. Kendimize bir değer katalım. Onun dışında ne yapıyoruz? Geri kalan 4 saatte bir zahmet bir şeyler, özellikle de 8. sınıf için ya da 7. sınıf konularımız için bir şeyler yapalım. Öncelikle tabii ki de 7. sınıf konuları, yani şu an içinde bulunduğunuz dönem muazzam önemli. Neden? Çünkü hep söylüyorum, 7. sınıfın ikinci dönemi aslında 8. sınıfın bir ilk basamağıdır, ön adımıdır. Dolayısıyla burada yaptığınız iyi işler kesinlikle 8. sınıfta sizi rahatlatır ve bir aslında ön hazırlık olur. Dolayısıyla özellikle de mesela matematik adına konuşacak olursak, özellikle de oran orantı ve yüzdeler gibi çok önemli iki konu görüyorsunuz. Bunları alın, aynen 8. sınıfta pek çok sorunun içinde göreceksiniz. Bu yüzden de işte bu işi 7. sınıfta çok iyi halletmemiz lazım. Tabii ki de sadece normal temel sorular çözerek değil, biraz yeni nesil sorular da görmeniz, çözmeniz gerekiyor. Deneme çözmeniz gerekiyor aslında. Ama bu süreci kendiniz de planlayabilirsiniz. Benim tavsiyem 4 saati çalışmak için ayırın. Geri kalanı dediğim gibi bilgisayar oynayın. Bakın bunlara kesinlikle karşı değilim. Sadece karşı olduğum şey düzensiz, plansız hareketler. Yani bilgisayarın başına oturup 5 saatte bilgisayar oynamayalım bir zahmet. Planlayalım. Yani o bilgisayar oynamayı, işte PlayStation her neyse, onları kendimize ödül olarak verebiliriz. 1 saat ders çalışalım mesela. 40 dakika ya da 45 dakika çalışıp ardından bilgisayarın başına geçelim. 1-2 saat oynayıp sonra tekrar ders çalışalım ya da kitap okuyalım. Bu şekilde gününüzü sadece bir şey üzerine öldürmeyin. Dengeli götürmek çok önemli ki biliyorsunuz daha önce de söylediğim gibi dengenin aslında ağır basan tarafını oyun tarafına verdim. Yani boş vakite verdim. Bu yüzden de lütfen bu hususlara dikkat edin. Yani dengeyi oyun tarafında tutun, okey. Ama kesinlikle diğer tarafı da ihmal etmiyoruz. Günde 3-4 saatimizi çalışmak için ayırıyoruz. Ne yapabiliriz? Soru çözebiliriz. Ki bu kanalda da yine 7. sınıflar için videolara daha ağırlıklı bir şekilde devam ediyoruz. Başlıyoruz. Bu tatil sürecinde de yine 7. sınıflar için 5-6 videomuz olacak. Bizi de takip edebilirsiniz. Diğer birçok eğitim kanalını da takip edip oralardan da çalışma noktasında faydalanabilirsiniz. Ama esas iş aslında yine sizde bitiyor. Dolayısıyla günlük kendinize bence 150-200 soruluk bir minimum hedef koymanızı ben tavsiye ederim. Hiç yoktan hani ben hiçbir şey yapmak istemiyorum diyorsam bile en azından 100 soru hedefini lütfen tuttur. Ki 15 gün, 14 günlük bir süreç. Dolayısıyla 1400-1500 soruları, hatta biraz da zorlasanız 2000 soruya kadar çıkartabilirsiniz ki bu çok iyi bir rakam 7. sınıflar için özellikle. Çünkü konsantre olmanın zor olduğunu biliyorum. Maalesef böyle bir süreç var. Ama diğer yandan da bu işin havasına girenler, yani mevzuyu biraz biraz fark edenler de emin olun 1-0, 2-0 önde başlayacaklar bu sürece. Seneye çok ciddi bir rahatlık yaşayacaklar. Bunu da benden size söylemesi, hani tecrübeyle sabittir. Yıllardır gördüğümüz bu durum bu şekilde. Yani konuları üst üste koymak çok rahat oluyor. Çünkü ilk 2-3 basamağı zaten çıkmış oluyorsunuz. Gerisi çorap söküğü gibi geliyor. Biz tavsiye edelim, önerelim. Yapıp yapmamak artık size kalmış. Onun dışında bu süreçte size önerebileceğim daha da önemli bir şey aslında bir şeyler üretmeye çalışın. Bu ne olabilir? Yani sonuçta sürekli evdeyiz. Bir ne bileyim şiir yazmak olabilir, bir öykü hikaye yazmak olabilir. Yani kısa bir hikaye, aklınıza gelen herhangi bir şey. Çok ciddi bir şekilde hayal gücünüzün kuvvetli olduğunu biliyorum çünkü. Onu daha da kuvvetlendirmek istiyorum aslında. Bu noktada da bu işlerle uğraşabilirsiniz. Şiir yazmak, öykü yazmak olsun, bir şarkı besteleme olabilir ya da bir müzik aleti çalıyorsanız onun üstüne gidebilirsiniz. Bu süreçte dediğim gibi biraz yaratıcılığımızı geliştirmeye çalışalım. Neden? Çünkü 8. sınıf artık yeni nesil soruları size anlatmaya da çok gerek yok ama az çok biliyorsunuz. Yaratıcılığı da kuvvetlendirmek bu süreçte ve tabii ki de hayatımız boyunca bize inanılmaz büyük katkılar sunacak. Dolayısıyla bize faydası olan, değer katacak bir şey de yapmış oluruz. Bunun için bu tavsiyeyi de size vermek istedim. Onun dışında ödevlerimizi tabii ki de yapalım. Okulda verilmiş olan ödevler mutlaka vardır. Onları da takipte kalmayı unutmayın. Son olarak da tabii ki de hep yapın dediğimiz şeyleri anlatıyoruz. Bir de yapmayın dediğimiz şeyler. Tabii ki de dışarı çıkmayın vesaire, onları söyledik ama bir de sosyal medyada çok da fazla vakit geçirmemeye çalışın. Özellikle çok ciddi bir zaman öldürücü özellikleri var. Yani telefonu eline alıp Instagram'a girdiğinde farkına varmadan 2-3 saatini yemiş olabiliyorsun. Yine YouTube camiasında şu an burada olman çok faydalı bir iş ama ya maalesef faydasız olan da çok çok fazla kanal var. Tabii ki de bunlardan sizi mahrum etmek değil derdim ama o konularda biraz daha sınır koymanızı tavsiye ediyorum. Çok fazla da boş içeriklere yüklenmemenizi öneriyorum. Evet, bu videoluk benden bu kadar. 7. sınıflar için videolarımız gelmeye devam edecek. Özellikle de 8. sınıfa hazırlık noktasında dediğim gibi bu tatili çok iyi değerlendirin. Soru çözmeyi unutmuyoruz. Kitap okumak bizim için mihenk taşı. Yani bir numaraya onu koyuyorum. Kesinlikle 3-4 kitabı bitirmeye çalışın. O noktada da sakın düz sadece kelime okumakla geçirmeyin. Yani kitabı okuyup anlamaya çalışın. Anlamadığınız kitabı kesinlikle okumayın. Çünkü bizim için mevzu o kitaptaki olay örgüsünü de kavrayabilmek. Hatta bu konuda hep söylüyorum, biraz daha polisiye tarzı romanlar, yani ucu bucağı belli olmayan, sonu belli olmayan tarzda kitaplar okumak biraz daha hayal gücünüzü de geliştirme noktasında faydalı olabilir. Ama o tamamen sizin zevkinize kalmıştır tabii ki de. Bu süreçte ille de şunu yapın bunu yapın demek doğru değil aslında ama Benim nacizane bir tavsiyem olsun. Ve ikinci hafta tabii ki de uzaktan eğitim dersleri de başlayacak. Televizyonlarda, EBA'da vesaire. Onlar konusunda da biz haberdar edeceğiz zaten. Bütün plan program açıklandığı anda sizinle de paylaşacağız. Aynı zamanda da bu kanalda da yine bulabileceksiniz. Konu anlatımı, soru çözümleri yapmaya başlıyoruz. Takipte kalmayı o yüzden unutmayın. Biliyorsunuz tatilden sonra sınavlarınız başlıyor. Hemen daha muhtemelen ilk hafta sınavlarınız olacaktır. O sınavlar için de çok güzel bir hazırlık yapacağız. Yine bu 2 haftalık süreci biz verimli değerlendireceğiz. Siz de mutlaka verimli değerlendirin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Görüşmek üzere.